Püsküllüsü. Vallahi indireceğim şimdi şunu kafana. Sus diyorum, sus. Bağırma. Bağırma, Necla Hanım gelirse mahvederim seni, anlıyor musun? Kes çeneni. Dur. Rahat dur şurada. Ver şu elini. Ver dedim. Bak çarpacağım bir tane daha ha. Gel buraya. Gel buraya. Vuracağım o saçlarını senin, dur. Bağırma diyorum. Bağırma, anladın mı? Bağırma. Dur. Ver elini. Ver elini diyorum sana. Bunu yapma dedim. Duyuyor musun? Sus, sus, sus. Canını okurum şimdi senin var ya. Ben zaten bıkmışım, anlıyor musun? Bıkmışım. Dur. Sus, sus. Sus. Kes sesini, anladın mı? Kes sesini. Bağırma diyorum sana. Sus. Ağlama. Rahat dur. Rahat dur da şu işimi bitireyim Allah'ın cezası. Dur. Dur. Ne oldu? Ne var?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor gibiyim?
Vuruyorsun ona.
Yok ya. Ne yapacaktım? Saatler olsun öpücüğümü.
Ama
Ayten! Ne işin var senin burada?
ben ses duyunca ama ona
Çık dışarı. Çık dedim. Çenesi kopasıca.
Bir daha evdeki o durumu araştırırsan, burnunu sokarsan işini kaybedersin.
ama Yavuz Bey vuruyordu ona. Kötü davranıyordu.
Bir daha olursa gidersin. O kadar. Anlaşıldı mı?
Evet efendim, anlaşıldı.
Niye yemiyorsun? Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey. Bizim çocuğumuz olmadı. Ama bazen düşünüyorum, olsaydı. Ama mesela özürlü olsaydı, kör olsaydı, ne bileyim işte, yürüyemeseydi.
Yakup.
Hayır, tabii ki zor bir şey ama ne olursa olsun çok kıymetli bir şey olmalı. Hareket edemese de, duyamasa da, göremese de bir canın babası, anası olmak çok kıymetli bir şey olsa gerek. İnsanlar sahibi oldukları hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorlar.
Ay aman aman.
Allah kahretsin! Kahretsin!
Lanet olsun sana be! Lanet olsun! Yeter be! Yeter! Ne istiyorsun sen ha? Ne istiyorsun? Seninle mi uğraşacağız ha? Seninle mi uğraşacağız? Başıma bela mısın sen? Başıma bela mı oldun sen? Ha? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun? Ne? Ha? Lanet olsun sana! Lanet! Ha? Hiç huzur vermez misin sen? Ha? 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 Ne istiyorsun? Ha? Ne? Ha? Ha? Lanet olsun sana! Huzurumuzu kaçırmak için mi geldin sen dünyaya? Ha? Başımıza bela mı oldun?
Yürü. Yürü hadi. Yürü.
Hay Allah'ım, ne işin var senin burada? Gel. Yüzüne gözüne ne oldu böyle? Hay Allah. İyi ama ne yaparsın sen dışarıda? Haber versem mi şunlara? Zalim onlar da be kardeşim.
Hı. Hadi. Yavaş.
Kendisi gitti değil mi?
Hı hı.
Eminsin.
Evet. Hatta adam vazgeçirmeye çalıştı ama.
Şimdi bu meselenin nasıl algılanacağı önemli. Bu noktada biraz mağdur oynamamız lazım.
Ne yapacaksın?
Valla benim tahminim herif fidye filan isteyebilir.
Hı.
Ya da başka bir biçimde para sızdırmaya çalışacak.
Evet de biz ne yapacağız?
Dediğim gibi biz mağduruz. Başkanlık sürecinde de işe yarar.
Hmm.
Umarım fidye meselesidir.
Hı hı.
Hem zaman kazanırız hem de bakarsın kesin çözüm oluvermiş. <laughs> Ya da herif külliyen gerzek. Durumu görünce ayranı kabardı. <laughs>
Yapma. Onları sen öldürmedin. Ben öldürdüm.
Çorba ısıtıyorum. Açtır belki.
Vicdan azabı çekiyorsun. Benim tarafımı tuttuğun için.
Yakup.
Sen iyi birisin Jane.
Ne olacak şimdi? Ne yapmak niyetindesin?
Doğru olduğunu sandığın şeyi yaptın.
Yarın sabah arabayı teslim edeceğim. Sonra yine iş arayacağım.
Orası tamam da o ne olacak?
Ben inançlı biriyim.
Nasıl ana baba bu ayol?
Sana benzemiyorum.
Neler var dünyada neler.
Şüpheyle yaşamıyorum.
Nurhan,
İster inan ister inanma dünyanın sonu geldi.
şuna bakalım biz. O vicdan bilmezlerin eline komayalım.
Bilmem ki Yakup.
Her yer işaret dolu.
Becerebilir miyiz?
Depremler, seller, savaşlar, açlık.
Orada korkudan öleceğine, burada açlıktan ölsün. Ömrümüzün bir zekatı varsa eğer, onu da verelim bu kıza gitsin.
2000 yılında dünyanın sonunu
Ne dersin?
Bunu görmüyorsan körsün demektir. İki ordu vardır, ölümle savaşan. Biri iyi savaşıyor,
Yavuz Bey,
Evet.
ben de size gelecektim.
Hı hı, evet.
Feyza, kızınız.
Evet, biliyorum. Fidye isteyeceksin. Ama biraz zaman ver bana. Malum, basın filan.
Ne?
Para tarafı kolay. Hele beni ondan kurtarırsan yırttın. Abad ederim seni.
Ne?
Aman yarabbi.
Hadi ama. Ya ne olacaktı? Burada ne olduğunu hepimiz biliyoruz.
Sen ne alçak bir herifsin be!
<laughs> Bana bak. Mesele paraysa kıvırmana gerek yok. Hallederiz.
Aa! Eşkıya mısınız siz be? İyi misin hayatım?
Bana bak. Al şu herifi defol git. Ve o kız gibi sen de bir gün bir deliye kapatılana kadar ne halt edersen et. Hadi yürü.
Yürü canım, yürü.
Hadi. Sen gitmeyeceksin. Merak etme, gitmeyeceksin. Topla, tüfekle gelse çıkmayacaksın bu evden. Çıkmayacaksın. Ben şu herifin arabasını teslim edip geleyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.